Bu yine teknik, böyle uygulamalı göstereceğim bir şey. İzzet Bey sormuş. Render aldığımız görsellere ürün insan, ürün insan eli gibi ilişkileri nasıl gösterebiliriz? Bunun hakkında video içeriği oluşturabilir misiniz? Şimdi bu soru yine birkaç farklı tarafından tutulabilecek bir soru. Ürün insan ilişkisini gerçekçi bir senaryoda mı göstermek istiyorsunuz? Yani bayağı bir insanın ürünü nasıl kullandığını direkt mi göstermek istiyorsunuz? Yoksa daha grafik bir anlatım yapmak istiyorsunuz? Burada bunlara karar vermek lazım. Ben burada çok basit birkaç tane örnek göstereceğim. Mesela işte şöyle yapalım. Şöyle bir ürün render'ı deyip görsel alalım. Hani bir şey renderladık ya, atıyorum. Mesela şu şey olarak iş görebilecek bir görsel. Bakın şimdi. Böyle çizdiniz, renderladınız ya da fotoğrafladınız, neyse bu render. Geldik. Şöyle yapalım. Şöyle dağınık çalışacağımız için şurada çalışalım. Bunun üzerine işte bir insanın şu düğmenin üstüne pompaya basması gerektiğini anlatacaksınız. Bunu grafik bir şekilde anlatmak istersek piktogramlardan yardım alabiliriz. Hazır böyle soru sorulmuşken bir iki teknik uygulama da göstermek istiyorum. Hani o yüzden böyle uygulamalı yapıyorum. Şimdi bakın geldik. Şu bölüm 5'ten çıkalım. Normalde buraya bir ok bile çizebilirsiniz ama işte burada amacımız o değil. Grafik bir anlatım yapacaksanız ya kendiniz bir grafik el çizeceksiniz ya da internette zaten çok bolca bulabileceğiniz işte hand grafik dersiniz, hand piktogram dersiniz. Bakın bir sürü şey var. Görsel var. Burada size göstereceğim asıl teknik küçük manevra şu. Hani bunu bilmiyorsak gösteriyor olayım. Hatta bakın şu bizim ürüne birazcık hani ben düğmeyi basışımızı gösteririz diye düşünüyordum ama şurada öyle bir görsel çıktı ki karşımıza pompadan bize sabunun düşeceğini gayet güzel anlatan bir görsel. Bakın şimdi bunu geliyorum. Bunu da hemen şöyle indiriyorum. Bu arada indirdiğim her şeye isim verdiğime dikkat ediyorsunuzdur sanırım. Arkadaşlar böyle ufak şeylere üşenmeyin. Hayatınızı çok fazla kolaylaştırır. Yani bunlara üşendiğiniz için orada 5000 tane ne olduğunu anlamadığınız dosya olur. Halbuki böyle işte 2 saniye zaman ayırıp biraz da zihinsel efor ayırıp isim verirseniz tıkır tıkır sonra çalışırsınız. Şimdi burada size göstereceğim teknik tarafı şu. Photoshop'ta böyle bir görseli işte bu da beyaz, o da beyaz, nasıl temizleyeceğiz vesaire diye bir sıkıntı olabilir. Hani öyle bir iş yükü gelebilir. Rasterize'ımız neredeydi? Pardon arkadaşlar, şeyi göremedim. Ha. Şimdi normalde Photoshop kullananlar bilir, etrafından seçim yapıp dekupe etmekle vesaire uğraşılır. Ben tabi burada öyle bir şeye girişmeyeceğim. Zaten göstereceğim şey de şu. Photoshop'ta görüntülerin karışım modları olduğunu unutmayın. Mesela beyazları şeffaf, görünmez yapıyor gibi olan bir karışım modu Multiply'dır. Bakın Multiply moduna getirdikten sonra siyah olmayan, beyaz olan yerler şeffaf gibi oldu, görüyor musunuz? İşte bu şekilde yapıp mesela burada grafik bir anlatım yapabiliriz. Şimdi arkadaşınızın sorduğu muhtemelen gerçek ellerle çalışırken ne yapacağız? Bir de orada çok küçük bir şey göstereceğim. Yine küçük bir uygulama göstereceğim. Geldik bu sefer internete. Hand photo side diyelim. Hani şöyle yandan bir el fotoğrafı diyelim. Bakın benzer bir şey bulduk. Şimdi işte bununla çalışırken aynı yöntemleri kullanamazsınız tabii ki. Burada arkadaşlar yine küçük hazır denk geldi bilgi vereyim. Bakın WebP dosyası diyor ya, bunları Photoshop açmaz. Böyle dosyalarla karşılaştığınızda Hand Real diyelim buna. Bunları arkadaşlar şey yapacaksınız. Paint ile açıp sonra Paint'in içinden save edeceksiniz ve Paint'in içinden JPEG, GIF gibi hani standart formatlarımızda kaydetme şansınız oluyor. Aklınızda bulunsun. O WebP dosyaları nereden çıktılar tam bilmiyorum. Son 1-2 yılda çok karşıma sık çıkıyorlar. Onları da Photoshop açamaz. Onları şey yapabilmek için, Photoshop'ta kullanacak şekilde çalışabilmek için böyle bir hile yapabilirsiniz. Paint'ten direkt çevirebiliyorsunuz. Şu PNG dosyasını Photoshop'umuza atalım. Şimdi burada da yine küçük bir şey göstereceğim. Şimdi mesela burada aynı işlemi yapmayacağım da şöyle düşünün, işte elimizi arka plandan ayıralım. Küçük, yani bu benzer şeyler yaptığım için aklımda olan böyle göstermek istediğim bir şey. Şimdi arkadaşlar mesela bunu aldık, büyüttük. Bu sefer de bunu etrafından ayırmak için şöyle yapacağım. Bunun gölgesini de oluşturacağım için böyle yapıyorum. Bu arkadaşın Beyaz kısımlarını Magic Wand'la hızlıca seçiyorum ve siliyorum. Böyle tek renkli görseller bulursanız bu tip şeyleri yapmanız çok kolay olur. Yine buraya koyduk. Şimdi burada göstereceğim küçük manevra şu. Bu şekilde etrafını düzgünce temizlediyseniz layer'ların görsel layer efektleri sayesinde bunun gölge düşürmesini, mesela gölge düşmesini istiyorsanız eğer sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Hani işte şöyle de zayıflatalım gibi. Artı böyle hazır oluşturulmuş gölgeden çok memnun değilsiniz. Benim yapmayı sevdiğim bir manevradır. Bu el şeyimizin, resmimizin aynısından bir katman daha oluşturuyorum. Bu katmanını gelip yine mesela efektlerden bunu yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. Ben farklı bir yöntemle yapıyorum ama efektlerde de şey olması lazım. Basit bir karşılığı olması lazım. Şurada arkadaşlar Color Overlay'den kendisini siyaha çekiyorum. Şimdi bakın aynı elin siyah bir versiyonunu elde ettim ya, görüyorsunuz. Bu siyah versiyonu alta alıp pozisyonunuzu canının istediği gibi oynayıp gölge vesaire yapabilirsiniz. Ya da bakın gerçek bir fotoğraftan piktogram gibi grafik bir anlatım böyle elde edebilirsiniz. Bu şekilde gölge yaparken de güzelliği şu oluyor. Ctrl T'ye basıp hani her zamanki form manipülasyonlarımız var ya, bunları gelip o gölgeye canınızın istediği gibi şekil verebilirsiniz. Mesela işte şöyle uzaklara koyalım. Hani şu şişeye uygun bir gölge gibi yapalım. Mesela atıyorum. Şu anda hızlı hızlı çalıştığım için arkadaşlar çoğu şeyi. Mesela işte bunun da opasitesini vesaire oynarsınız. Fazla olan gölge olmayacak yerlerini silersiniz. Görüyorsunuz küçük küçük dokunuşlarla bir el koydum. Elinde şeyin üstüne, ürünün üstüne gölgesini düşürdüm. Bu şekilde manevralar yapabiliyoruz. Diyelim üç boyutlu sanal objelerimizle insan ilişkisini anlattığımız çalışmalarda. Evet, bu sorumuzu bu şekilde tamamlamış olalım. Photoshop'umuz yine açık kalsın. Şöyle yapalım.